Ve alel husus, özellikle men kâne talibel ilmi er-resmi, özellikle de kim resmi ilim talep ederse, resmi ilim yani efendim zahiri demektir, hakiki değil de yani ilmin sadece ismini, ilmin sadece resmiyle meşgul. İlmin efendim sadece kalıbıyla meşgul. O ilmin içindeki amel ile değil. İlmin sadece resmiyle meşgul olanlar. Müştegile fadlin nefsi ve menakibed dünya. Özellikle nefse getireceği zahiri faziletlerle ilgilenenler. İlim tahsil ederse işte şu olacak, şu makama gelecek, makama gelecek, şöyle diyecekler, böyle diyecekler. O nefse ilmin getireceği faziletler için ilimle meşgul oluyorsa ya da ilimle beraber dünyevi bir takım makamları elde edeceği için ilimle meşgul oluyorsa, ilmin sadece zahirinde, kalıbında ise, o ilmin emrettiği amelde değilse gönlü, bu kimselerin nasihat duyması çok daha zordur, çok daha müşkildir. Çünkü onların kalpleri tamamıyla hikmete kapanmış, tamamen kalp kıbleleri dünyaya dönmüştür. فَاِنَّهُ يَحْسَبُ, bu kimseler zannediyorlar ki ennel ilmel mucerrad vesiletun. Bu kimseler zannediyorlar ki sadece ilmi tahsil etmek, 1000 tane, 10.000 tane hadis ezberlemek, Kur'an-ı Kerim'i hıfzedip tersten okuyacak kuvvete ermek, kitapların isimlerini bilmek, usul okumak, usul bilmek, çok şeyler bilmek yetecek zannediyorlar. Bunları bilmenin bir vesile olduğunu, onları ulaştıracağını zannediyorlar. Seyekûnu necatuhu ve halasuhu fihi. Sadece bunları tahsil etmek ile necat ve halas elde edeceğini, kurtuluşlarının, ebedi saadetlerinin sadece ilmi tahsil etmekte olduğunu zannediyorlar. Ve innehu müstagnin anil amel. Bu ilimlerin göstermiş olduğu amelleri yerine getirmeden, ehli amel olmadan, sadece ilim tahsil eden bir alim olarak, o ilimle amel eden bir amil olmadan kurtulacaklarını zannediyorlar. Ve hâdâ i'tikadul felâsife. Halbuki bu düşünce filozofların düşüncesidir. Onların itikadıdır. Onlar sadece bilmek ile meşgul olurlar. İlmin gereğini yapmakla değil. Subhanallahil azim. Ne korkunç bir akıbet. Hayret edilecek bir meşguliyettir bu. La ya'lemu hâzel kadr. Şu kadarını da bilmiyor mu o kadar okuyan kimseler ki ennehu hîne hasalel ilim izâ lem ya'mel bihi. Bir kimsede ilim hasıl oldu da o ilime uygun amel etmedi ise yekûnu hucceten aleyhi âket. Bu kimsenin ahirette Aleyhine hüccet daha kuvvetlidir. İlim tahsil edip de yerine amelin gereğini yerine getirmeyen kimselerin ahirette durumu daha kötüdür. Bunu da mı öğrenemediler? Kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardı yani inne eşedden nâsi azâben yevmel kıyâme. Kıyamet günü en şiddetli azaba düçar olacak olanlar alimun lem yenfa'hullahu bi'ilmihi, ilminden Allah Teala'nın faydalandırmadığı alimdir. İlim tahsil etmiş, okumuş, öğrenmiş, belki okutmuş, nicelerini öğretmiş, fakat ilminden kendi faydalanamamış bu kimse.